Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bu klasik bizim yayınları biliyorsunuz artık, böyle drop falan giriyor. Niye girdiğine en ufak bir fikrimiz yok. Res atınca düzeliyor. Bakalım yani Süper Online'ın <clears throat> güzel bir hizmeti diyoruz. Teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz videoya. Bir kere de beni
Bir kere de bizi bizi düşürme derde, kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be, gelme.
Senin TikTok açıyorum birazdan.
Defalarca sana anlatmaya susturdun beni de, küstürdün hayata. Söyle
Mesela acaba bu TikTok kaç izlenmiş ya? Çok merak ettim şu an.
nefesim.
Dağlar adını yazmak teferruat. Ben kalbime yazmışım. Söyle bana kim silebilir ki?
Adını dağlara yazdım.
Arkadaşlar hadi bugün beş yüz bir abone olalım. Bir abone olalım be.
Bugün de yoksun, yarın da olma.
Hadi beş yüz abone olacağız.
Yarın da gelsen yanında olam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden, ölmeden senle hayallerimi sayfalar.
Değişik.
Yürü. Yürü.
Ne oldu amına koyayım?
Yürü, yürü, yürü lan enayi. Yaz benim bu numara, arama boşuna. Kapalı telefonum yok, açık olamaz. Gidiyor zoruna, yaşarım inadına. Dünya benim oyun alanım, hadi bas. Yok baba duramam.
Vay be.
Quiero conquistarla porque sé que me conviene.
Değişik. He, bir an anlamadım amına koyayım. Ne oluyor dedim ya.
Ne güzelsin ama fotoğraftan görebiliyorum artık. Bir saman sarısı bir duman karası, anladım ama zor oldu anlaması artık.
Aga be. Ya.
Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanında olmam. Uzun uzun anlatmak
O onu sikim öldü.
Bunlara korona yok mu baba? Dur geliyorum Cyber, bekle.
Gitme kal be yanımda, şurada başı.
<clears throat> Alo.
Alo, selamünaleyküm. Ananı sikim, yine sesim çok güzel ya.
Deli amına koyayım. Kendi sesini iş yapıyor. He. Beni niye çağırdın lan Discord'da?
Hadi aç izleyek. İzleyek oğlum, beraber izleyek, yorum yaparım diye.
He. He dur.
Yazmaya üşendim.
Tamam.
Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten ibaret.
Bu abla niye tripti amına koyayım? Ne oldu ya? Aga be. Gördünüz mü çocuğa ne yaptı? Çocuk onun için neler yapıyor?
Ağla lan. Bu şarkının adı ne? Ey yo yo yo. Ne bunun adı?
Shazam'a şey yap oğlum. Şimdi Shazam ne?
Ne kendim mi söyleyeyim Shazam'ın buna?
La Avel dinlet dinlet.
Ben biliyordum chatten biri.
Bu kadar mı güçlüsün?
<laughs> Adı ne adı adı?
Düğünümüzü bastılar lan.
E yayını yazmış.
Karını öldürdüler oğlum. Ağla lan ağla ağla.
Lan ne oldu lan? Jurox gibi ağlıyorlar amına koyayım.
İyiyim desem inanacak, öyle haberi yok benden.
Söyle yağmur çamur değmedi
Yemin ederim Jurox gibi ağladı ya.
yüreğime. Şimdi.
Priz gördü priz.
Lan niye çocuğa vurdun amına koyayım?
Lan sıcı sıcı sıcı.
Çocuğa niye vurdun amına koyayım ya?
Bir ara ben düşmüştüm yani. Heh, işte şimdi tekrar kalkıyorum. Size tek bir şey söyleyeyim mi? Bundan sonra bol bol şansa ihtiyacınız olacak.
Ya bu nasıl TikTok? Gözünü seveyim ya. Lütfen ama ya. Vallahi gerçekten içerik üreticisiniz. Okey eyvallah ama yani biraz daha.
Eray bir şey soracağım.
Heh.
Niye sürekli böyle bir yere aceleleri varmış gibi koşuyorlar böyle sürekli?
Baba anlamadım. Yani TikTok'taki ben akımları gerçekten anlamıyorum oğlum.
Baba sen bir de benim attığım TikTok açar mısın?
Dur açacağım birazdan. Bak şimdi mesela.
Dünyanın en güzel TikTok'u babacığım.
Bak şöyle bir akım oldu oğlum ya TikTok'ta.
Ya.
Yani bu bak arkadaşlar videonun orijinalini zaten bir daha açıyorum tekrardan. Göstermek için açıyorum. Bak. Ya anasını dur.
Bak.
Ölüyordum sandın ya.
Video bu, tamam mı? Bak video bu.
Hep üzerine alındın ya. Senin
Tabii sen biliyorsun değil mi bunu, videoyu bunu? Biliyorsundur zaten.
Tabii oğlum.
He bak.
için mi yandım bak sana.
Böyle bir video atıldı. Tamam mı? Böyle gidiyor işte video böyle. Adam dövme yapıyor orada. Şimdi.
Sana ne sana ne.
Bak TikTok'ta yapılan akıma bakın şimdi. Bak. Yani bu kadar alakasız bir akım olamaz yani. Bak bir şey diyemiyorum ya.
Şarkıyı dinleydik ya.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Bu ne abi?
Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, indeleme ne olur.
Oğlum o çocuk Diyarbakırlı üzgün konu sikmin belanı ha.
Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum kolaya bir.
Niye niye yani niye böyle bir akım var mesela ya?
Bakıyorsun öyle hayalim olma, indeleme ne olur.
Bak. Bu ne abi?
Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum.
Şeyi çok ya şeyi çok merak ettim.
Bence eğlenceli bu arada.
TikTok bak neymiş TikTok? Koray izi taşmış. Bir dakika. Koray. Mesela bu video kaç izlenmiş anladın mı? Heh, iki milyon takipçisi var. Nerede o videosu?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, indeleme ne olur.
Ya amına koyayım internet dayanmadı. Yemin ederim internet dayanmadı ya.
İzlenme nerede yazıyor ama?